Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, e, bugün cezalı kutu açılımı çekeceğim. <clears throat> e, on ikiye kadar cezamız var. Ama karakter çıkınca falan değil. Diyelim mesela onuncu olursan yedi, yedi büyük kutu falan. Bunu yani böyle çekeceğim. Karakter çıkınca falan bir şey çekmeyeceğim. Ee, birinci cezamız onuncu olursan yedi büyük kutu aç. Ee, hemen girelim. Oynayalım. Şöyle direkt şuradaki kutuları alayım ben. Diğerleri orada savaşsın. Ben de şuradan kaçırsam. Heh, aldım. Şuradaki emzi de hadi be. Ee, şurada bir tane bul var. Tamam, Brock. Oraya bir tane ulti attım. Boşa gitti. Ee, sekizinci olduk. beş tane büyük kutu açacağız. Evet arkadaşlar, şimdi altı beş tane büyük kutumuzu açalım. Bir dakika, oyunun sesini bir kapatmam lazım. Şöyle devam edelim kutu açmaya. iki dört ve beş. Ee, şimdi şeye devam edelim arkadaşlar. Ee, oynamaya. Biraz küçük bir sorun oldu. Oyundan biraz bir at. Neyse, ikinci cezamız sekizinci olu olursan dört büyük kutu. Hemen girelim. Şöyle Poco'yu bir alayım.
Olabilirse. Alamadım. Neyse bir şey olmaz. Yedinci olduk. beş mega kutu açacağız. Hemen şuradan büyük kutularımızı açalım. Bir şey çıkmadı. El Primo çıktı. Önemli değil. Bu arada bu kutu açılımlarını farklı bir hesapta yapıyorum arkadaşlar. O yüzden böyle şeyler oluyor. Yani kötü şeyler çıkıyor. Açılımlarını farklı hesapta yapıyorum. Kaç mega kutuydu? beş. dört oldu. beş. Bir tane daha sonuncu açayım. Max çıktı. Güzel. Ve arkadaşlar ben direkt Sprout'un nasıl oynandığını göstereyim. Sonra cezalı kutu açılımı yapalım. Ve bir videoyu durdurmam lazım ama. Tamam. Bir çıkıp yeniden girdim. Şöyle. Burada bir hesap değiştirdim arkadaşlar. Bu aslında bir server linki. Sprout'la şöyle seçelim. Buradan şöyle. Ee, bu server linkini unutmazsam aşağı koyarım. Ama e, şey yapamazsınız arkadaşlar. E, normal oynayamazsınız yani, sadece şeye girmeniz gerek. Neydi bunun ismi? Dostluk maçına girmeniz gerek. Ondan sonra hiç maça girmeden kutu açsam mı? Yok, hiç maça girmeden kutu açmayayım. Cezalı kutu açılımı. Sonra aşağıda gördüğünüz bu kutuları açacağım. Bunları. Hatta iki tane açayım şöyle. Bunları açacağım arkadaşlar. Sonra buradan ee, burada yazıyor zaten. Yıldız gücü falan. Bitki işgali düşmanlarla temas etmeyen tohum bombaları daha büyük bir patlama çapıyla patlar. Ee, aksesuarı bir dakika. Aksesuarı sap parçalayıcı. Sprout bir çalıyı yiyerek üç bin puan iyileşir. Maç başına kullanmak. Bu üç bunu herkes biliyor zaten. Şöyle tek hesaplaşma girelim. Hepsini göstereceğim arkadaşlar. Ee, cezalı kutu açılımını bugün yapacağım. Evet, yarına falan ertelemeyeceğim.
Yani El Primo'nunkini ertelemiştim çünkü o video otuz dakika olmuştu. Ee, mesela şu an bilseydim oradan can dolduracaktım ama çimene gidemedim. Tekrar girelim. Videoyu bir on dakika yapana kadar uğraşacağım. Sonra beş dakika şey yapacağım. on beş dakika olacak aslında video. Hmm, ama ayrı ayrı da yapabilirim, bilmiyorum. Yani şey e, bir tane videoyu şimdi çektim diyelim. Bugün çekebilirim ama farklı bir saatte. Yani öyle falan yapacağım artık. Çünkü on beş dakika olamaz video, biraz zor o. Yapabilseydim yapardım. Yani öyle olunca da çünkü şey oluyor arkadaşlar. Videonun yüklemesi çok uzun sürüyor ama eğer bu videoyu on beş dakika yapabilirsem yap yaparım. Ama yapabilirsem yapabilirim. Çünkü öyle şey yok. Yani öyle bir söz vermiyorum. Yapabilirsem yapacağım. Arkadaşlar. Yok arkadaşlar dedim ya. Şuradaki buluğu hemen alalım. Ultisi de bir tane bitki duvarı oluşturuyor mesela şöyle. Buradan kimse geçemiyor. Böyle siz üstünden şey atıyorsunuz. Ne bunun adı, bitki bombaları artık. Ne diyorsanız. Ne oluyorsa bu. Ama bunun aksesuarını keşke yapan arkadaşlarınız için de kullanabilseydiniz. Ee, evet arkadaşlar, bir sorun oldu. Ee, Sprout'u bir daha göstereyim isterseniz. Ee, ondan sonra da cezalı kutu açılımına devam edeceğiz. Biraz hızlı bitirirsek iyi olur cezalı kutu açılımını. Ama hızlı bitiremeyeceğiz gibi geliyor bana. Çünkü on iki tane ceza var. Ama bir daha çekersem bunu karakter çıkınca falan şey yapacağım arkadaşlar. Mesela bir tane karakter çıkınca beş tane mega kutu aç, öyle yapacağım. Yani karakterli yapacağım. Diğer türlü çok uzun sürüyor çünkü. Hatta bunu şey yapabilirim arkadaşlar. Ee, bunu neydi? Bunu hatta direkt yapmayabilirim yani. Burada bitirebilirim.
Ee, şey yaparız. Yarın karakter çıkınca böyle yap veya bugün karakter çıkınca şunu aç. Ama taş al yapmayacağım çünkü taş al biraz şey olacak. Zor yani, o yüzden yapmayacağım. <clears throat> Mesela bir, bir beş tane karakter yok, bir tane karakter çıkınca altı yüz elli taş al, dokuz yüz elli taş al. Bunları yapmayacağım. Ee, bu oyunu da bitirip zaten videoyu bitireceğim. Ee, çünkü video on dakika oldu. Yani videoyu on dakika yapmak istiyordum ben. Videoda on dakika oldu. Şu anda bitirmiyorum. Çünkü maçtayım. Size göstereceğim demiştim. Yani şu an göstereceğim dedim. Göstermemek de olmaz. Mesela şu Emz beni yenerdi. Şuradan bir tane bitki duvarı koyayım. Şuradan bir tane çakayım, bir tane daha. Tamam. Böyle alalım. Gidelim. Ee, arkadaşlar size vereceğim linki indiremeyebilirsiniz. Biraz zor çünkü ben de indiremedim başta. Biraz zor yani indirmesi ama siz belki indirebilirsiniz. Ya bota bak, ulti basılı tutup geziyor. Bu ne? Hadi be. Şu ya niye öldüremiyorum bunu? Full kaçıyor bu. Aksesuarım olsaydı olurdu ama şuradan bir tane bitki duvarı atayım. <clears throat> Şimdi bitki duvarı oldu. Ya bu bot ne yapıyor? Ha, oh. Ee, şu kutuları da son bir açalım. Zaten bir şey çıkmaz büyük ihtimalle. Yani buradan bir şey çıkmadıysa daha bir şey çıkmaz. Size bir karakter çıkarma taktiği de söyley- söyleyeyim. Ama benim tüm karakterlerim var zaten arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Farklı bir hesaba geçtim demiştim. Yani aslında bu şey link. Şu plan da var böyle Unlock All Brawlers yazıyor. Ee, şöyle kutuları açalım. Yani bir şey çıkmayacak. Ama siz şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle büyük kutuyla mega aman büyük kutuyla savaş kutusunu aynı anda basarsanız böyle ikisinden de eksilirse, mesela şu an dokuza doksan, şöyle ikisine de basıyorum.
Burada normal, normalde bir yazıyordu. Ama artık iki yazıyor ve ikisinden de gitmiş. Böyle yapıyorum. Olmadı. Şöyle yapıyorum. Böyle yaptıkça arkadaşlar bir kutudan karakter çıkıyor ama size göstermiyor. Ama buraya karakter geliyor. Ben bunu bu modda denemiştim. Leon gelmişti arkadaşlar. Ama gerçek hesabıma değil, bu linkte denemiştim. Size vereceğim linkte denemiştim. Burada Sprout da var. Sprout da bu linke girip oynayabilirsiniz. Yani güzel karakter aslında ama büyük ihtimalle Sprout nerf gelecek Sprout'a. Yani güzel bir karakter olmayacak nerf geleceği için. Video bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı, yorum atmayı, ee, böyle hashtag cezalı kutu açılımı yazıp görevler yazabilirsiniz. Onlara da bakacağım. Yani o görevleri de alabilirim. Ee, sonra e, like atın, abone olun. Ee, bin aboneyi erken olursak sevinirim. Yani erkenden bir bin abone yapın beni. Ee, görüşürüz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.